Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi Ağustos Çarşamba günü. Akrepler, bakalım fincanınıza. Şöyle fincanınızın içini görün siz de. Evet, gözleri sizin üstünüzde olan biri var. Her adımınızı sayıyor. Telefonlarınızı kurcalıyor. Yani elinizden avucunuzdan bir şeyleri almaya çalışan bir bayan yüzü çıktı. Yani e, sizi bir şeysiz bırakıp böyle eliniz kolunuz çaresiz bırakmayı düşünen bir bayan yüzü çıktı. İlk önce ben diyor. İlk önce can, sonra canan diye. İlk önce yani sizin elinizdeki avucunuzdakileri almaya çalışacaklar. Dikkat edin. Sizin ne kadar merhametli, ne kadar vicdanlı olduğunuzu bildikleri için yani e, nabza göre bir şerbet verecekler. Ona göre maddi yönden düşünün. İki arada bir derede kalacaksınız. Biri geçmişte, biri gelecekte ama her iki tarafa da yetemeyebilirsiniz şu anki gelirlerle. Burada büyük bir kavuşma, burada büyük bir sarılma var. Ailenizle mi ya da akrabalarınızla mı? Burada büyük bir, bir sarılış var. Başka bir şehire gittikten sonra ya da başka bir ülkeye gittikten sonra bir rahata, rahata ereceksiniz. Bir şeyi duyacaksınız ama çok kızacaksınız siz buna. Maddi yardımlar girecek sizin düşündüğünüz kişi. Yani sizin tarafınızdan maddi <clears throat> olarak ayrıldığınız kişiye mi destek gelecek ya da gönderdiğini mi duyacaksınız? Burada birazcık gerilebilirsiniz. Bana değil de niye ayrıldığım kişiye diye. Evet, kafanız da dolu, bedeniniz de yorgun. Bunları da atacaksınız zamanla. Çok güzel bir gelişmelerin içine doğru gidiyorsunuz. Sizin altınıza bir araba çekecekler. Akrabalardan biri ya da yakınınızdan biri. Her ne kadar da içinizi de böyle bir karartsanız umulmadık kapılarınız açılacak sizin çok kısa bir zamanda. Bir çatı da çıkmış. Ufak tefek sağlık, sağlık sorunlarınız var. Bunları da atlatacaksınız. Durup durup sizi arayan birileri var. O telefonunuz hiç susmuyor sizin. Ya işini gördürmek için ya da farklı nedenlerden dolayı. Kurtuldum diye böyle bir ellerinizi havaya doğru kaldıracaksınız. Yani bir şeylerden kurtuldum diye elleriniz havada çıkmış.
Sizi bir şeylerden sürekli vazgeçittiren yanınızda birisi var. Etkiliyor fikirleriyle. Bir şey beklemediğinizi söyleseniz de karşınızdaki kişiye yine de çok kastırmış kendini. Maddi olarak hiçbir beklentinizin olmadığını da söylemişsiniz. Yığılı bir eşyalar var orada. Ya gidecek ya da gelecek hanenizin içine. Bakın burada karşılıklı bir masada önemli bir kararlar veriyorsunuz. Ya iş toplantısı ya da özel bir baş başa bir yemek yiyeceksiniz. Aynı kişiden iki defa bir iyilik göreceksiniz. Borçları kapatma konusunda olabilir, bir işbirlikleri konusu olabilir. Aynı kişiden iki defa iyilik göreceksiniz siz. Ayrılığınızda çok ağlamışsınız ama iyisi gitmiş, şey kötüsü gitmiş, iyisi hayatınıza doğru geliyor. İyi ki de ayrılmışım diyeceksiniz. Hazır hissetmediğiniz zamanda sırtınızdan hançeri yemişsiniz siz. Belki e, cesaret, e, cesaret edip kendiniz ayrılmış olsaydınız bu kadar acı çekmezdiniz ama yani sizin ayrılığa hazır değilken e, sırtınızdan hançeri yemişsiniz. Ayrılık olayınız öyle gerçekleşmiş. Her şeye hazırlıklı olmak lazım hayatta. Sürekli bunalıma girip ağlamamak için. Evet, hayattan dersinizi almışsınız artık. <coughs> İnsanlar gördüğü kadar düşünür, görmediği bir şeyi ne yaşar ne de hayal edebilir. Burada anlattıklarınızda sanki hikaye gibi bakıyorlar. Sizin yaşadığınız çok büyük bir şey var. Ya lüks ya bir zenginlik ya bir çok farklı bir şey. Anlattığınız şeyleri yaşamadıkları için hayalini bir kuru, kur, hayalini bile kurabilecek hiçbir kapasite yok. O yüzden anlattıklarınız boşa gidiyor. Sadece kafa sallamakla kalıyor karşınızdaki kişi. Tecrübeleriniz birinizin tecrübeleri çok fazla büyük ve e, çok fazla çok fazla büyük bir tecrübeleriniz var.
Yeni siz ne olursa olsun iş kapılarını, kilitlerini, hane kapılarını mücadelenizle yine gelmek istediğiniz yere geleceksiniz. Ama korkularını da yeneceksiniz. Bazı kararsızlıklar var sizde. O da sizden kaynaklanan şey. Başkalarının ağzına baktığınız için gelgitler yaşıyorsunuz. Ya birini seviyorsunuzdur ya da sevmiyorsunuzdur. O yüzden dolayı başkalarının ağzına baktığınız zaman gelgitler yaşıyorsunuz. Ya sevdiğinizin arkasında duracaksınız, dört dörtlük bir hayatınız olacak ya da silip atacaksınız, gelip gelip e, kopuş kopuş görüşmeyeceksiniz. Yani bir görüş bir görüşme, bir görüş bir görüşme, tutarsız hareketler olmayacak. Yani bazı kararlar size de bağlı. Olmadık kişilerden olmadık bir şeyler bekliyorsunuz. Ağlayan siz oluyorsunuz biriniz. Hiçbir vaat vermeyen, ileriye dönük konuşmayan, ağzında kilit olan kişilerden bir şey bekliyorsunuz. Yani e, hiçbir hayat vaat edemeyecek kişilerden yanlış kişiler. Unutmak zor oluyor bazen sizin için ama ne istediğinizi bilerek iyi, iyi gideceksiniz. Burada dört dörtlük bir hayatınız olacak. Severek ilerliyorsunuz. Fikir ayrılıklarınız olmayacak. Bir işi bekliyorsunuz. Şu an o iş olumluya geçecek ama şu Ağustos'un sonuna Eylül'e doğru bir işiniz olacak sizin. Bu ay böyle on beş yirmi gün belki sakin geçebilir. Çünkü biriniz işsizsiniz. Biriniz değil, daha çoğunuz işsizsiniz de yapmak istedikleriniz çok farklı, bir telefon bekliyorsunuz sadece. Birkaç yer aslında aklınıza gelmiyor. Sonradan aklınıza gelecek bir aracı koyacaksınız. O bağlantılar kurup sizle iletişime geçecek iş konusunda. Ama on beş yirmi gün birazcık şey geçecek. Sakin. Haber gelmeyebilir. Dirgin, dingin gele, geçebilir. Ondan sonra hızlanmaya başlayacak telefonunuz. Bir stres çarkı var elinizde. Yani o stresi atacaksınız üstünüzde. Kendi derdiniz yetmezmiş gibi bir de başkaları sizin hanenize çomak sokmaya çalışıyor. Bunlardan uzak durun. Sizin ekmeğinizi suyunuzu veren onlar değil. Gördüğüm kadarıyla. Yani size bakan, kiranızı öyle, elektriğinizi ödeyen kişiler değil. Hesap vereceğiniz kişiler de değil. Karışmalarına da müsaade etmeyeceksiniz ama kırmadan, dökmeden, incitmeden. Sanki kafanızın üstünden güller döken birileri var. Çok büyük bir kutlamaların içine gireceksiniz. Özenerek yaptırdığınız bir şeyin tadını çıkartacaksınız. Özenerek yaptıracaksınız bu yeri.
Bir telefonla görüşmek sizin içinizi, içinizi çok rahatlatacak. Sanki telefonun üstüne atlayacak gibi bekliyorsunuz arasın diye, mesaj atsın diye ama nokta gibi bir şey gelebilir. Veya elimdeydi diyebilir. Bahanelerle bir görüşme olabilir. Bir yazılı bir kağıt da göndereceksiniz ama bir işle, dilekçeyle olabilir, işle alakalı olabilir. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.